Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Benim ismim Gürkan. Bugün dijital pazarlama alanında başarı sağlamak için aylık 10.000 TL ve üzeri kazanmak için yapmanız gereken 3 temel taştan bahsediyor olacağım. Bu 3 temel taş yapılmadığı takdirde genel olarak sizi geriye çeken 3 temel taş olacak ve bunları gerçekten yapacağınız şeyleri uyguladığınız takdirde kesinlikle gelişiminizi görüyor olacaksınız. Bunları sadece kendi tecrübelerimden söylemiyorum. Dijital Pazarlama Zone'a katılan insanlardan gördüğümüz kadarıyla ki 10.000 TL barajını geçen birçok insan oldu. Artık onların da tecrübelerine ve serüvenlerine dayanarak bunu rahatlıkla söyleyebiliyorum. Ne yapmanız ve ne yapmamanız gerektiğini. Şimdi Dijital Pazarlama Zone'a katılanlar dediğim için ya eğitim almamız lazım diye düşünmeyin. Ben sadece onların gelişimini birebir gördüğüm ve her iki haftada bir Zoom yayınlarında nasıl ilerlediklerine şahit olduğum için onlardan örnek veriyor olacağım. Ki bunları spesifik olarak Emirhan bu yayını izliyorsa kendini biliyordur. İlk yayından beri neler yaptığını hepimiz biliyoruz. İlk yayından ikinci, üçüncü yayında ya ben artık yapamıyorum, olumsuzluğa düştüm dedikten sonraki son yayında tekrar yükselişi ve benzeri kendisi de çok bahseder benim gelişimimi gördüğünüz Zoom yayınlarında diye. Hem kendi tecrübelerimden yararlanarak hem de Türkiye'deki şartlardan ve tecrübelerden yararlanarak bu 3 sistematiği hayatınıza uygularsanız herhangi bir yerden eğitim almanıza da gerek kalmadan dijital pazarlama alanında başarıya ulaşmak için epey ilerlemiş olacaksınız. Videoya geçmeden önce lütfen beğenmeyi unutmayın. Beğenirseniz algoritmada daha da yukarılara çıkıyor. Dolayısıyla daha fazla insana ulaşmasını sağlıyor ve beni bu tarz videoları çekmek için daha çok motive ediyor beğenileriniz. Bu tarz videolar geldiğinde haberdar olmak için de abone ol butonuna basabilirsiniz. Hadi videoya geçelim. Birincisi gereksiz bahaneleri hayatınızdan çıkartmak. Bu gereksiz bahaneler dediğimiz ne? Benim şirketim yok, dijital pazarlama alanında hizmet vereceğim insanlar benden çekinir mi, dolandırıcı zanneder mi? Şimdi bu düşünce o kadar çok insanı geri çekiyor ki ve şuna geliyor. Şimdi ben şirket kursam, şirket kurduktan sonra aylık bir gideri olacak. Ondan sonra müşteri bulamayabilirim. O zaman bu iş modeli bana göre değil. Şimdi böyle bir bakış açısıyla gittiğiniz zaman, öncelikle giderlere odaklandığınız zaman evet, muhtemelen başarıya ulaşamayacaksınız. Fakat sizi sadece dolandırıcı görmemeleri için gidip şirket kurmak da biraz mantıksız. Eğer bunu istiyorsanız, yani hedefiniz karşı tarafa güven vermekse gidersiniz. Ya ben 2 hafta senin işlerini ücretsiz yapayım dersiniz. Yapacaklarınızı gösterirsiniz, sosyal medyasını kurarsınız. O adama sosyal medyanın gerekliliğini uygulamalı olarak gösterirsiniz. Yine yapabileceklerinizi gösterirsiniz, güven sağlarsınız ve yine işi yaparsınız. Yani temel noktada bu bahaneler dediğimiz şey aslında gerçek bahaneler değil. Sizi geride tutan bahaneler. Veya işte ya Facebook reklam hesabını açarsam ama müşterim kredi kartı bilgilerine girmek istemezse reklam veremezsem.
Şimdiye kadar onlarca, düzinelerce farklı müşteriyle çalıştım. Şimdiye kadar hiç böyle bir şey yaşanmadı. İhtimal var mı? %1 ihtimalle evet, böyle bir sorun çıkacak karşınıza. Ama böyle bir ihtimal sizi geriye düşürmemeli. Bu da olabiliyor. Yani acaba işte teknik olarak sıkıntı yaşar mıyım? Ya çok eski kafalıysa business hesabını bağlayamazsa müşteriyle sıkıntı yaşar mıyım? Her şeyin bir çözümü var. Yani siz müşteriyi buldunuz, parasını aldınız, ikna ettiniz ama teknik kısımları mı kaldı? Yani bir video izlediğiniz zaman bile karşı tarafa hiçbir şey bilmeyen bir insana bile yaptırtabilirsiniz bu sistematikleri. Dolayısıyla kafanızdan bir bahaneleri silmeniz lazım. Yani geride tutan ya acaba olacak mı, acaba yapabilecek miyim diye oluşan bahaneleri silin. Zaten yolculuğunuzun başındasınız. Elbette hata yapacaksınız. Elbette dilinizin sürçeceği yerler olacak. Elbette müşteriyi saçma söylediğiniz bir şeyden dolayı kaybedebilirsiniz görüşmelerinizde. Bunlar olacak. Ama bunlar zaten olmadan başarı sağlayamayacaksınız. Dolayısıyla bence o yola girip bunları yaşayıp gerekirse sonrakiler için tecrübe demeniz lazım. Yani şimdi zaten her şeyi mükemmel yaparsanız 3 sene sonra ne hale geleceksiniz? Yani 3 sene sonra nasıl bir mükemmelleşme gerçekleştireceksiniz? Zaten şu an her şeyi süper yapsanız. Her zaman için şu an elinizden gelen en iyisini yapmaya bakın. Müşteriniz için de elinizden gelenin en iyisini yapacağınıza inandığınız noktada başlayın. Her şeyin mükemmel olmasına gerek yok. Sorunsuz bir işleyiş olmayacak. Benim hala sorunlar çıkabiliyor. Hala müşterinin hesabı kısıtlandığı zaman işler aksayabiliyor. Hele e-ticaret müşterilerim olduğunu düşünürseniz bir kısıtlama geldiği zaman yaklaşık binlerce dolarlık bir kayba uğruyor müşteri. Ama bu benim elimden gelen bir şey değil. Benim vazifem elimden gelenin en iyisini yapmak ve asla durmadan ilerlemeye devam etmek. Dolayısıyla kesinlikle bu bahanelerin, yani sizi geriye düşüren bahanelerin yolunuza çıkmasına izin vermeyin. İkinci maddemiz müşterilere ulaşmak. Mail yoluyla olur, telefon yoluyla olur. Sizin düzenli olarak müşterilere ulaşmanız lazım. Toplantı yapmanız lazım. Yani vaktim yok, çalışıyorum, okuyorum, bunların hiçbiri bahane değil. Çünkü ben bu işe başladığımda bir yerde çalışıyordum zaten. Bir gün içerisinde 2 saat kendinize, kendi işinize ayıramıyorsanız zaten başarılı olabileceğiniz bir iş modeli yok. Eğer siz bu videoyu izliyorsanız başarılı olmak istiyorsunuz zaten. Başarılı olmak için bir şeyler yapmak istiyorsunuz. Bir gün içerisinde 2 saat ayıramıyorsanız bunun olmasına imkan yok. Dolayısıyla o 2 saatte potansiyel müşterilerinizin listesi çıkartılacak ve o potansiyel müşterilere tek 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 ulaşılacak. Bu bir sayı oyunu değil. Yani 100 insanda ne kadarı dönüş yapmış, ne kadarı yapılmış, bunların hepsine 200 aramadan sonra hesaplayacaksınız. Yani şu kadar da mı geri dönmüş, bu kadar da mı geri dönmüş. Daha siz nasıl aramanız gerektiğini bilmiyorsunuz. Daha içinizdeki utangaçlığı atamadınız. Daha reddedilme duygusunu normalleştirmediniz ki bu çok olacak. Yani 3 tane arama yaptım, çat 5000 TL hesabıma yattı, artık zenginim diye bir şey yok. Tabii ki 100 aramadan sadece 2-3 tane, 4 tane belki potansiyel müşteriniz olacak. Bir tanesi, iki tanesini kapatacaksınız başta. Ama bu sayılara gelmek için en az 200 kere o reddi yemeniz gerekiyor telefonda. Şimdi 200 arama demek çok kolay ama 200 kere reddedilmek, telefonların suratınıza kapatılması, görüşme alamamanız, bunları normalleştirmeniz lazım. Ne kadar erken yaparsanız başarıya o kadar erken ulaşırsınız. Şimdi bir bahane daha var.
Ben telefonda konuşamıyorum. Mail yaz o zaman. Biz telefonda konuşmamızın sebebi telefonun sihirli bir alet olması ya da karşı tarafı etkilemesi değil. Telefonla konuştuğumuz zaman anında cevap alabiliyoruz. Daha fazla telefonda tutabiliyoruz. Kendi derdimizi daha iyi anlatabiliyoruz. Bizim derdimiz ne? Karşı işletmelere yardım etmek. Tek yaptığımız bu. İşletmelerin mantıken biliyor muyuz biz sosyal medyaya ihtiyaçları olduğu, reklamlara ihtiyaçları olduğu, geleneksel yöntemlerden çok daha fazla müşteriye ulaşacakları, hele ki Türkiye'de reklam maliyetleri çok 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 ucuzken birçok işletmeyi 3-4 katı ciroya kadar çıkartabilirsiniz potansiyelleri olduğu sürece. Bunlar karşı tarafa yardım etmek ve siz bunun karşılığında sadece hizmet bedeli alıyor olacaksınız başlangıçta. Aslında çok küçük bir kısmını hizmet bedeli olarak alacaksınız. Dolayısıyla temelimiz burada kendimizi karşıya anlatmaksa telefonla yapamıyorum. Tamam, mail yaz. Mail de yazamıyorum. Dönüşler olmuyor. Tamam, git işletmelere. Çevrende yok mu hiç işletme? Var. Git işletmelere. Bunların hiçbiri bahane değil. Fakat mevzu şu. Bizim bunu düzenli olarak yapmamız lazım. Günde 2 saat, hafta içi günde 2 saat insanlara ulaşmalısınız. Çalışıyorsanız çalıştığınız yerde bu boşluğu oluşturmaya çalışın. Boşluğu oluşturamıyorsanız akşamleyin mail listeleri hazırlayın. Eğer hayaliniz kendi finansal özgürlüğünüzü oluşturmaksa ve bu yolun dijital pazarlamadan geçtiğini düşünüyorsanız sizin için kendi işiniz sizi durduran bir yol olmamalı. Eğer hiçbir şey yapamıyorsanız mail yapamıyorum, gidemiyorum, telefonla arayamıyorum, Instagram hesabı açın. Instagram hesabınız bilgilerle donatın, neler yapabileceğinizle donatın ve boş vakitlerinizde iş yerinde mesajlar atmaya başlayın. DM'ler atın, insanlara DM'lerle yardımcı olun. Bir sürü yolu var. Artık bu çağda herkes ulaşılabilir. O yüzden lütfen lütfen ama lütfen insanlara ulaşın. Potansiyel müşterilerinize ulaşın. İşinizi kurmak istiyorsanız o savaşa çıkacaksınız, o arenaya çıkacaksınız, aramaları yapacaksınız. İlk başta yapmanız gereken şey nakit döngüsü. Şimdi web sitesi yapanlar mı dersiniz, kendi markalaşmasına odaklanan mı dersiniz? Daha hiç parası yok, müşterisi yok ama çok güzel web sitesi var. Kusura bakmayın, size web sitesi müşteri getirmeyecek. Size karşı tarafa ulaştığınız sayılar müşteri getiriyor olacak. Attığınız mailler müşteri getiriyor olacak. Aradığınız müşteriler size para getiriyor olacak. Dolayısıyla o ulaşımı yapmanız gerekiyor. Üçüncü maddemiz ise şu strateji ve planlama saçmalığı. Biz strateji ve planlamaya vakit harcamayacağız başlangıçta. Savaşta vakitimizi geçireceğiz. Asıl işlevde vaktimizi geçireceğiz. Evet, belki seneler geçirirseniz o bulunduğunuz sektörde gerçekten bir seviyeye gelirseniz, çalışan bir sürü insan olursa tamam, artık stratejiye vakit ayırabilirsiniz. Ama internette gördüğünüz o birini takip ediyorsunuz. Diyor ki ben işimin %20'si sadece aktif çalışma, %80'ini stratejiyle geçiririm ve bu şekilde para kazanırım. Tamam, o o seviyede yapabilir ama bu sizde işe yaramayacak. Sizin %80 çalışmanız, %90 çalışmanız, aktif olarak ter dökmeniz lazım. %10 planlamayla geçmesi lazım. Şu an birçok arkadaşta görüyorum. Evet, şöyle funnel'lar hazırlanır, böyle hazırlanır, müşteriler şuradan geçer, buradan geçer. Hazırlıyor, kuruyor sistemi. Müşteri yok, aramamış. Sonra 3 kişi arıyor bu sistem için, red diyor. Diyor ki ben bunu yapamayacağım galiba, rafa kalkıyor. Yani Enerjisinin %80'i %90'ına halihazırda olmayan bir sistemi kurmak için geçirmiş. %10'unu gerçekten geçirmesi gereken, vaktini ayırması gereken yere ayırmış. Başarısız oldum diyor. Tabii ki olursun. Çok ters bir denge kurdun sen zaten orada. Bu yüzden dolayı kendinizi çok ileri seviyede olan insanların yaptığı şeylerle kıyaslamayın. Şimdi Elon Musk dediğiniz adamın kaç tane şirketi var? Kaç tane strateji planlıyor? Bir sürü şirketi aynı anda yönetiyor ama geçmişine dönün. Elon Musk dediğiniz adam gece gündüz sadece bir programın içerisinde gömülen bir adamdı. Düşünün o zamanlar ne yapıyordu? Google Maps gibi bir alet yapmaya çalışıyordu. O zamanlar bir dairesi bile yoktu. Ofiste yatıp kalkıyordu. Duşunu gidip bir dernekte alıyordu. Ne yapıyordu? Sadece bir tane kod yazıyordu. Orada planlamıyordu. İşlerini düşünmüyordu. Sadece günde 10 saat kod yazıyordu, kod yazıyordu, kod düzeltiyordu. Buydu tüm işi. Buna vakit ayırıyordu. Şimdi bugün Jeff Bezos diye gördüğünüz adam sürekli planlıyor. İşte Hindistan'a Amazon açılırken gidiyor orada planlamasını yapıyor. Video çekimlerine katılıyor. Güler yüzlü selamlar veriyor. Değerlerini arttırıyor, hisseleri arttırıyor. Planlama yapıyor. Hangi depoyu alacağız, şudur budur. Bir geçmişe dönün. Adam saatlerce bilgisayar başında yapması gereken işi yapmış. Dolayısıyla siz henüz birinci stepteyseniz başkasının 100. stepine göre hareket edemezsiniz. Dolayısıyla biz asıl aksiyonun olduğu yerde olmamız lazım. Ter dökmemiz lazım ve bize nakit akışı kazandıracak şeylere uğraşmamız lazım. Bakın dijital pazarlamada bugün 100'den fazla insan girmiş durumda. Dolayısıyla artık hangi tarafta daha çok başarılı oluyor, hangi şeyi yapmazsanız daha başarısız olursunuz bunu görebiliyoruz. Gerçekten kendini geride tutan, hala potansiyel müşteriyi arayınca moralimiz bozuluyor diyen, ya aramasak mı diyen, başka yöntem yok mu diyen, e-mailden vazgeçen, gitmekten vazgeçen insanlar başarısız oluyor. İstediği kadar güzel planlaması olsun. Ama bir yandan günde 4-5 saat arayan, giden, görüşmelere katılan bir sürü red yiyen insanlar şu an 10.000 TL barajını geçmiş durumda ki muhtemelen çok yakında onların röportajlarını görüyor olursunuz. Belki ben buraya da bir kesit koyarım bizim görüşmelerimizden o kişilerden biriyle.
Merhaba Oğuz.
Merhaba Gürkan.
Birazcık bize kendinden bahseder misin? Ya da önce seni bir tanıyalım, sonra Dijital Pazarlama Zone'dan bahsedelim.
Tabii ki. Adım Oğuz Turan. Üniversite 3. sınıf öğrencisiyim. Normalde havacılık okuyorum. Yani dijital pazarlamadır, pazarlamadır. Bu konularla uzaktan yakından alakam yok normalde. Başlangıçta bir Shopify dropshipping maceramız oldu. Bir ekip arkadaşımla birlikte girmiştim. Ama sonucumuz biraz hüsran oldu. Battık açıkçası. Az buçuk harçlığımız vardı. Onu da mahvettik gibi bir şey oldu. Devamında Shopify Dropshipping'in bana kattığı işte Gürkan oldu açıkçası. Dijital pazarlama oldu. Aslında işin dropshipping yapmak değil, bir site kurmak değil veya ürün bulmaktan ziyade pazarlama olduğunu, insan psikolojisini öğrendim. Devamında bu yoldan yürümeye karar verdim. Dijital pazarlama gibi geniş bir sektör olduğunu gördüm. İşletmelerin buna ihtiyacı olduğunu, her işletmenin artık dijitalde var olması gerektiğini fark ettim.
Bu süre zarfında Gürkan'ın eğitimlerini takip ettim, hesaplarını kontrol ettim, farklı kaynaklardan yararlandım gibi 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 çeşitlendirdim. Kendimi olabildiğince geliştirmeye çalıştım.
Neden dijital pazarlama zonu aldın? Ya da o süreçte hani ücretsiz de birçok kaynak var çünkü. Bunu almandaki ana sebeplerden biri neydi? Ben onu çok merak ediyorum.
Aslında şöyle, YouTube'un geneline baktığımızda şu şekilde oluyor. Hani içi boş içeriklerle sayfalarını doldurup devamında arka planda biraz daha zengin içerik satmaya çalışıyorlar. Ancak senin YouTube kanalının gerçekten şöyle bir farkı var. İçi dolu. Hani videolar boş bir video değil gerçekten. Bunu dinlediğinde de anlayabiliyorsun. Hem kafa yapısına kayıyorsun hem teknik kısma. Yani her iki kısmı da ortada toplamışsın. Ortak bir noktada buluşturmuşsun. Hani ben bunu farklı bir kanalda göremedim. Farklı bir kaynak bulamadım yani. Zaten o canlı yayınında da ciddi anlamda bir şey vaat ettiğini anladım. Dedim hani burada gelecek var. Burada bir ekmek var diye düşündüm açıkçası. O şekilde satın aldım.
Süper. Peki dijital pazarlama zonu aldıktan sonraki dijital pazarlama serüveni nasıl gerçek gelişti? Çünkü aslında bugün konuşuyor olmamızın sebebi bir şey başarmış olman. Yani aylık 10.000 TL barajını geçtin.
Aynen.
Dolayısıyla nasıl gelişti oradan sonraki süreç?
Valla nasıl gelişti şöyle söyleyeyim. Normalde işte senin eğitiminde de dediğin gibi soğuk aramalara başladık. Ama soğuk aramalar yani benim açımdan biraz gurur kırıcıydı. Yani onur kırıcıydı açıkçası. Çünkü arıyorum kapatıyor, yani dikkate almıyor, ciddiye almıyor gibi gibi. 50 oldu, 60 oldu. Devamında acaba Biyonluğa mı başvursak, işte oralardan mı müşteri toplamaya çalışsak? Aslında konu arama değil de konu insanlara kendimizi tanıtmak oldu. Yani olabildiğince fazla insana ulaşıp oradan potansiyel müşteri toplamak oldu. Biyonluk'tan bir müşteri bağlamakla başladı serüven. Onların network'ünden yararlandık. İşte bir şeyler katmaya çalıştık ona. O da bizi başkalarına önerdi ve 4-5 müşteriye kadar çıktık. Bu açıdan hani benim hayatımın, yani dijital pazarlama hayatımın temelini oluşturan şey aslında senin eğitimin.
Anladım.
Hayatımda harcadığım belki de en mantıklı 250 dolar diyebilirim.
Ki görün, başkalarının yaptıklarını görün diye, ama mevzumuz çok net. Biz bu işi başaracaksak ter dökeceğiz. Eğer zaten ter dökmeden bir şeyler başarmak istiyorsanız yapabileceğiniz en iyi şeylerden birisi yılbaşı çekiliş gibi çekilişlere katılmak ve oradan para beklemek. Çünkü orada kazanma ihtimaliniz daha fazla. Ben size şimdi dünyanın en güzel iş modelini, mükemmel bir iş modelini altın tepside sunsam çalışmadıktan sonra işe yaramayacak. Çalışmadan gerçekten para yok. Kolay bir iş modeli yok. Ya Shopify Dropshipping içinde yok, eBay içinde yok, dijital pazarlama içinde yok. Hiçbirinde yok. Bakın bunlar çok akıllıca iş modelleri. Çalıştığınız zaman hayatınızda hiç kazanmayacağınız kadar para kazanabileceğiniz kadar, hatta tanıdığınız hiç kimsenin kazanamayacağı kadar da kazanabileceğiniz bir iş modeli. Evet, çok büyük para var bu işlerde.
Çünkü şu an bir fırsat var, bir açık var, bir sektör var ortada, bomboş olan bir sektör var. Ama çalışmadıktan sonra bu sektörün ne kadar iyi olduğuna dair konuşsak da bir şey anlam ifade etmiyor olacak. Dolayısıyla lütfen çalışın, lütfen bahane üretmeyin. İnternette de birçok kaynak var. Eğer ücretsiz kaynaklardan kafanız karışıyorsa ücretli kaynaklar da var. Dolayısıyla artık bahane yok. Biz çalışacağız, zorluk çıkacak, duvar çıkacak karşımıza, delip geçeceğiz. Bu. Yani başka bir yolu yok. Bizim ah vah işte burası çok kötü, Türkiye çok kötü, çalışamıyoruz, şartlar. Şartlar kötü olabilir ama ağlamak değiştirdi mi şimdiye kadar? Hayır. Birisi başardıysa biz de başarabiliriz. Dolayısıyla Türkiye'de başaran da artık birçok insan var. Türkiye'de artık aylık 10.000 TL'den fazla kazanan 20 yaşında, 22 yaşında, 30 yaşında bir sürü insan var dijital pazarlamada. Benim tanıdığım, benim çevremde olan insanlar var. Dolayısıyla bunu başkasından örnek vermiyorum. Tanıdığım insanlardan örnek veriyorum. Benimle iletişimde olan insanlardan örnek veriyorum ki siz de ya izlediniz ya izleyeceksiniz az sonra onun bir kesitini. Dolayısıyla bahane yok, çalışma var, ter dökme var ve başarma var. Dijital pazarlama gerçekten hayatınızı 1-2 ay içerisinde hiç düşünmediğiniz gibi değiştirebilir. Hiç ummadığınız gibi değiştirebilir. Aylık gerçekten normal şartlarda üniversite okulunuzda kazanamayacağınız kadar para kazanabilirsiniz. Fakat bu videoda gördüğünüz sistematikleri uygulayarak. Şimdi diyeceksiniz ki ya bu videoda anlattıklarına hiçbir şey yapamayacağız. Lütfen öyle düşünmeyin. Lütfen bu bir bahane daha olmasın. Videoyu izledik ama hiç aksiyon adımları yok diye düşünmeyin. Bunu alın, cebinize koyun, yapmanız gerekenleri öğrenin. Şimdi bugünden başlayın. Bugünden müşteri listenizi oluşturmaya başlayın. Müşterilere ne sunacağınızı öğrenin. Sunacağınız şeylerde kendinizi geliştirin ve başlayın. Bu ay sizin ayınız olsun. Diğer ay sizin ayınız olsun. Bu sene sizin seneniz olsun. Lütfen aşağıya da yorumlarınızı yazın. Nerede eksik olduğunuzu yazın. Neden başlayamadığınızı yazın. Eğer bahane ise yüzünüze bahane diyeceğim. Eğer gerçekten bir eksiklik olduğunu düşünüyorsanız bu eksiklikleri gidermek için videolar üretmeye devam edeceğim. Aynı zamanda benim dijital pazarlama kursuma, dijital pazarlama zone'a katılmak için aşağıdaki linke tıklayabilirsiniz. Dijital pazarlama zone, dijital pazarlama ile ilgili hiçbir şey bilmiyorsanız bile şu anda başlayabileceğiniz ve size sektöre atılmanız için bilmeniz gereken her şeyi öğreten, işin içinde değil işin üstünde olmanız gerektiğini sürekli vurgulayan ve müşteri bulmadan müşterilerle anlaşmaya, kontratlara, aradığınız zaman ne söyleyeceğinizi, hangi hizmetleri sunacağınıza, nasıl fiyatlandıracağınıza kadar her şeyi sunan bir eğitim. Dolayısıyla eğer ona katılmak istiyorsanız ona da katılabilirsiniz. Fakat şimdi ona bastığınız zaman ya ben buna para vermek istemiyorum dediğinizde lütfen bu da bir bahaneniz olmasın. Tek yolu değil, eğitim almak tek yolu değil bu işe başlamanın. O eğitim sadece birazcık daha profesyonel gitmek isteyenler için, birazcık daha bizim birinci halkımızda olmak isteyenler için beraber gitmeye çalıştığımız bir eğitim. Dolayısıyla o eğitime de göz atabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.